Elektrik devre şemalarını hızlı bir şekilde oluşturabilmeniz için SOLIDWORKS iki bin on altıda arayüz geliştirmelerinde bulundu. Şimdi birkaç örnek üzerinde SOLIDWORKS iki bin on altı arayüzünü şema oluşturma prosesini nasıl kısalttığını görelim. Mevcut kullanılan birçok elektrik programında birden fazla ayar ekranı ile karşılaşmaktasınız. Örneğin motor için ayrı bir ekran, de elektrik devreleri için ayrı bir ekran açan programlar bulunmakta. SOLIDWORKS Electrical iki bin on altı ile bu konuda size yeni büyük yenilik sunmaktadır. Electrical iki bin on altı ile artık çoklu ekran menülerinden konuş-, kurtulabilirsiniz. Sağ taraftaki gelen yeni menüden düzenlemek istediğiniz tüm bilgilere ulaşabiliyoruz. Şimdi bir örnek üzerinde bu bilgilerin nasıl olduğunu görelim. Herhangi bir sembola, kabloya ya da devre elemanına dokunduğunuzda sağ tarafta otomatik olarak menü gözükecektir. Bu menüde dosya, kitaplık, hatta sembol ve kablo özelliklerini bile görebilirsiniz. SOLIDWORKS Electrical iki bin on altı dinamik arayüzü ile tasarımcıların ve mühendislerin ihtiyaç duyduğu tüm bilgileri kolay bir şekilde sunmaktadır. Bu arayüz ile artık tasarımlarınızı daha hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. User friendly arayüzü ile SOLIDWORKS iki bin on altı ile detay bilgilerine hızlı bir şekilde ulaşabileceksiniz. Formül oluşturmak elektrik tasarımlarının olmazsa olmazıdır. SOLIDWORKS Electrical iki bin on altı ile birlikte artık sadece formül oluşturmakla kalmayıp oluşturduğumuz formülleri sonraki tasarımlarda kullanmak için kaydedebiliyoruz. SolidWorks'un geliştirilmiş formül arayüzü ile basit hatta kompleks formülleri hızlı bir şekilde rayına koyabilirsiniz. Formül oluşturma önemli kısmını formül hesaplama, değişkenleri, fonksiyonları, sembol sayılarını, kablo değerlerini, üstünden geçen akımları, voltu ve bunun gibi bir sürü bilgiyi belirlemektir. SOLIDWORKS Electrical iki bin on altıdaki anahtar fonksiyonu ile bu kom-, kompleksliği ortadan kaldırabilirsiniz. Üstelik iki bin on altıda yeni bir test aracı bulunmaktadır. Bu test aracı ile oluşturduğunuz formülü hızlı bir şekilde değerlendirebilir. Eğer üzerinde yanlışlıklar buluyorsa bunları kullanmadan önce fark edip gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Aşağıdaki örnekteki gibi bir test formülünü yaptığınızda hatalar gözükmektedir. Electrical iki bin on altı ile birlikte kompleks formülleri vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde oluşturup kullanabilirsiniz.
Projelerin kritik noktalarına ulaşabilmek tasarım süreçlerinde önemli bir noktadır. SOLIDWORKS iki bin on altı ile birlikte artık daha de- detaylı bir erişim ve hak yönetimi menüsü mevcuttur. Yeni yönetim panelinde artık birden fazla kullanıcının projenin detaylarına ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Elektrik tasarımda hangi tasarımcının hangi lokasyonlarda, hangi klasörlerde çalışabileceğini, hangi bilgilere ulaşabileceğini belirleyebilirsiniz. Bu durumda projelerde kimin admin, kimin izleyici, görüntüleyici olacağını belirlemek iki bin on altı ile birlikte daha detaylı ve kontrol edilebilir hale geldi. Ayrıca projelere klasör ekleme, klasörler üzerinde düzenleme yapma, kitaplıklar üzerinde değişiklikler yapabilme gibi yetkileri de artık SOLIDWORKS iki bin on altı ile birlikte belirleyebiliyorsunuz. Kitaplıklar üzerinde değişiklikler yapabilme gibi yetkileri de artık SOLIDWORKS iki bin on altı ile birlikte belirleyebiliyorsunuz. Elektrik ve mekanik endüstrisindeki yaklaşıma göre kablo numarası veya detaylı raporlar gibi bilgilere ihtiyaç duymadan da kullanılabilmelidir. SOLIDWORKS Electrical iki bin on altı ile birlikte gelen nodal gösterge ile noktadan noktaya tanımlamaları şematik üzerinde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Design prosesinde akım yönünü belirlemek elektrik mühendisleri için önemlidir. SOLIDWORKS Electrical iki bin on altı yeniliği olan nodal gösterge ile şematik üzerinde elektriksel bağlantı noktalarını daha belirgin bir şekilde oluşturabilirsiniz. Özellikle elektrik mühendisi olmayanların kolaylıkla anlayabilmesini sağlamaktadır. Tel kablolama düzeni hala mevcut olmakla birlikte nodal gösterge ile kolaylıkla düzenleme yapabiliyorsunuz. Nodal gösterge ile artık şematiklerin kolay bir şekilde okunmasını sağlayabilirsiniz. Edit menüsünden yönünü değiştirebilmek de çok kolay bir şekilde yapılabilmektedir. P B C tasarlama işleminde makine ve elektrik mühendisleri uzun zaman harcamaktadır. SOLIDWORKS iki bin on altı P B C devre tasarlama ile dizayn prosesiniz ve iletişim pro-, prosesinizde büyük yarar sağlayacaktır. Devre kartını tasarlarken makine mühendisleri mekaniksel tasarımda iç içe girmeler, parçanın birbirine göre konumlarına dikkat ederler. Aynı zamanda elektrik devre tasarımcıları da konnektörlerin, sensörlerin lokasyonlarına ve termal dayanımlarına dikkat ederler. Bu iki yaklaşımın da herhangi bir hata oluşturması durumunda geriye dönük zaman kaybı yaşanacaktır. SOLIDWORKS iki bin on altı CircuitWorks eklentisiyle birlikte I D F iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır ve E N M dosyalarının kullanımını sağlar. Ayrıca bu dosyaların içinde kullandığınız parçaların üretici bilgilerini de içermektedir.
SOLIDWORKS iki bin on altı ile birlikte devre kartı tasarımında elektrik ve makine mühendisleri birlikte hızlı bir şekilde çalışıp işlemlerini kısa sürede tamamlayabilirler.